Evet değerli izleyicilerimiz, biraz mola verelim dedik. Helva yiyeceğiz bugün. Evet, helvacı Yakub Efendi'deyiz. Bursa'da kent meydanındayız. Şimdi biraz sonra helva yiyeceğiz. Helvayı gördük, canımız çekti. Efendim şöyle hazırlar mısınız? Biz de bakalım, görelim. Bakar mısınız? Helvalara bakar mısınız? Mis gibi, mis gibi. Evet, tahin döküyoruz. Benimki sade olsun. Evet değerli izleyicilerimiz, e, Muhsin Bey, Muhsin Bey'in helvası. Bugün yiyeceğiz. <laughs> Muhsin Bey buyurun. Evet, Muhsin Bey'e verdik efendim. Ben de sade olan alayım. Evet değerli izleyicilerimiz, ben de sade olanı aldım. Biraz sonra yiyeceğiz tabi. Sizleri de Yakup Efendi'ye bekliyoruz. Kent meydanında.
Helvacı Yakub Efendi bekleniyorsunuz.
İşte budur. Değerli izleyicilerimiz, herkesi Yakup Efendi helvaya bekliyoruz efendim. E, hemen kent meydanında Osman Gazi metro istasyonu çıkışında. Biz yedik, siz de yemenizi tavsiye ediyoruz.